Bugün e, MyDesign haber sistemi kurulumunu öğreneceğiz. E, İlk olarak adres çubuğumuza e, kendi domainimizi yazacağız. E, Fakat biz ana dizine atmadığımız için dosyaları e, hangi dizine atmışsak onu yazmamız gerekiyor. Eğer siz ana dizine attıysanız e, sorun yok demektir. Bu şekilde bir biz e, ana alt dizine e, attık. Eğer ana dizine atmış olsaydık direkt domainimizi yazıp enterlayınca gelecekti. Şimdi biz alt dizinin ismini yazıp enterladık ve e, kurulum sayfamız gördüğünüz gibi geldi. E, şimdi kuruluma başlamak için tıklayın diyor. E, kuruluma başlamadan önce e, birkaç klasöre e, dosya izni vermemiz gerekiyor. Öncelikle buradan e, e, veri tabanı klasörüne ve e, Upload klasörüne e, gerekli izinleri vereceğiz. Ama Upload klasörünün e, tüm alt klasörlerine de aynı izni vermemiz gerekiyor ki hani e, bir haber eklediğimiz zaman buraya e, resim upload'ı yapabilmesi için bu izinleri vermemiz gerekiyor. Burada sadece dosya e, klasörlere diyorum ve sadece alt klasörlere uygulayacak. Tamam dedim. E, şimdi e, alt klasörlere de dosya iznimizi verdi. E, artık e, kurulumumuza e, geçebiliriz. Hemen e, kurulumumuza geçelim. Şimdi kurulumumuza başlamak için tıklayın diyor. Tıklıyoruz ve burada e, kurulum adımlarına başlamadan önce ayarlar A S P sayfasının kodlarını açıp veri tabanı ayarlarınızı yapmanız gerekmektedir diyor. E, şimdi kuruluma başlamadan önce hemen e, ayarlarımızı yapalım. Burada e, ayarlar A S P adında bir dosyamız var. Bunu istediğimiz bir dizine atıp hemen düzenleyeceğiz. Biz masa üstüne attık. Hemen e, açıp baktığımızda burada üç tane seçeneğimiz var. Yani e, MyDesign haber sistemini üç farklı şekilde kurabiliriz. E, veri tabanı açısından, veri tabanı türü şeklinde. E, yani e, MySQL olarak, Microsoft S Q L Server olarak ve e, Microsoft Access olarak üç farklı şekilde kurabiliyoruz. E, şu anda e, Access seçili durumda çünkü başında gördüğünüz gibi tırnak işareti yok. Eğer bunun başına tırnak işareti koyup MySQL'in tırnak işaretini kaldırırsak e, buradaki bilgileri doldurup e, MySQL şeklinde e, kurmuş olacağız. E, biz ilk olarak e, MySQL şeklinde kurmayı öğrenelim. E, MySQL'in başındaki tırnak işaretini kaldırıyoruz ve e, buradaki bilgilerimizi dolduruyoruz. E, veri tabanı oluşturmayı daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Oradaki oluşturduğumuz e, veri tabanı e, bilgilerimizi buraya gireceğiz.
Ve e, parolamızı ve e, veri tabanı adımızı. Ha, buraya e, sunucu kısmına localhost yazıyorum. Veri tabanı adımızı giriyorum. E, bilgilerimizi doldurduktan sonra e, burada e, bu Access bağlantısı için gerekli olan bilgi. E, biz MySQL'i seçtiğimiz için bu kısma hiç dokunmadan e, direkt bilgilerimizi doldurup e, kaydediyoruz ve e, buraya gelip tekrardan ayarlar A S P'yi e, tekrar e, haber klasörü içine atıp e, üzerine yazma seçeneğini seçtikten sonra tamam diyorum ve e, dosya değişikliğini sağlamış olacağım bu şekilde. E, burada yükseltme ve yeni kurulum var. Yeni kurulumu seçip e, devam düğmesine tıklıyorum ve e, gördüğünüz gibi tablolarımızı oluşturuyor şu anda. E, oluşturduğumuz MySQL veri tabanına e, tablolarımızı oluşturdu. E, buradan site başlığımızı seçelim. Daha sonra burada site adresimiz. Gördüğünüz gibi e, direkt biz e, bir alt dizine attığımız için alt dizinin de ismini yazdık. Devam diyorum. Ve kurulum işlemimiz tamamlandı. E, buraya tıklayarak yönetim paneline ulaşabilirsiniz diyor. Ama yönetim paneline gitmeden önce e, kur A S P dosyasını sunucumuzdan silmemiz gerekiyor. Bu daha sonraki aşamalarda sorun olmaması için buradan e, kur A S P dosyamızı e, delete deyip siliyoruz. Daha sonra yönetim paneline ulaşacağız. E, kurulumdan sonraki yönetim paneli e, I D ve şifresi e, demodur. İkisi de. E, I, e, kullanıcı adına da parolaya da demo yazıp giriş yap diyoruz. Ve e, üye girişi başarılı dedi. Yönetim paneline geçiş yapıyoruz. Daha sonra buradan profili düzenle diyerek e, şifremizi değiştirebiliriz. Eğer e, kullanıcı adımızı da değiştirmek istiyorsak e, site ayarları kısmından e, ha pardon, editörler kısmından e, demonun üstüne tıklayarak buradan tüm ayarları e, değiştirebiliriz. Yani kullanıcı adımızı admin yapabiliriz örnek olarak. Şifremizi e, değiştirebiliriz. Daha sonra buradan e, rütbesini, rütbemizi belirtebiliriz. Üyelik durumumuzu aktif mi pasif mi onu belirtebiliriz. En son e, editör düzenle diyorum ve e, bizi direkt e, giriş sayfasına attı bilgilerimiz değiştiği için. E, tekrar e, son düzenlediğimiz bilgilerle giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, girişimiz başarılı. E, şimdi sitemizin ana sayfasını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi sistemimiz de kuruldu. E, bunu biz şu anda MySQL veri tabanı üzerine kurduk. E, daha sonraki videolarımızda M S S Q L ve e, Access ile kurmayı öğreneceğiz. Siz de bu şekilde e, MyDesign haber sistemini e, kurabilirsiniz.